Elimde görmüş olduğunuz spin oltanın kılavuz yüzüğü kırık ve ben bunu uygulamalı olarak size nasıl değiştirebileceğinizi göstereceğim. İlk olarak yüzüğü yerinden sökmekle başlayalım. Maket bıçağı gibi bir şeyle sökebilirsiniz ama bu kamışa zarar verecektir. Bu yüzden yüzüğün tuttuğu yerden çakmakla ısıtırsak çok rahat bir şekilde sökebiliriz. Gördüğünüz gibi rahatça çıktı. Şimdi eski plastiği temizleyeceğiz. Elimizde de çıkıyor rahatça. Isıtınca çok daha rahat oluyor. Maket bıçağına gerek bile kalmadı. Tamamıyla eski kılavuzun yerini temizleyip çıkardıktan sonra yeni kılavuzumuzu diğer kılavuzlarla aynı hizaya gelecek şekilde önce bir ayarlıyoruz. Ve daha sonra o ayarda kalması için çok az bir şekilde yapıştırıcı ile yapıştırıyoruz. Daha sonrasında herhangi bir ip ile kılavuzumuzu dolayacağız. Dilerseniz dikiş ipi de kullanabilirsiniz. Kılavuzun en uç kısmından bir düğüm atıyoruz. Şimdi yavaşça kamışımızı çevirerek ipimizi dolamaya başlıyoruz. Burada dikkat edilmesi gereken husus ipin sıkı bir şekilde sarılmış olması. Kılavuzun son çizgisine geldiğimizde arka taraftan da bir tane dolayacağım ki daha sağlam olsun. Bittikten sonra düğüm atıyoruz. Düğüm işi de çok basit. Buradan geçirip bir ve iki tur atıp çekiyoruz. Daha sonra da fazlalığımızı kesiyoruz.
Arkadaşlar şimdi yapıştırma işine geçiyoruz. dört yüz dört spreyli yapıştırıcılar bu iş için ideal. Çünkü bu hızlı yapıştırıcılar biraz daha koyu kıvamda, o kadar akışkan değil. Ve olası bir durumda kılavuzunuz yeniden kırılırsa çakmakla ısı uygulayıp rahatça çıkartabilirsiniz. Yapıştırırken şuna dikkat edin. Az şekilde yavaş yavaş gezdirerek yapıştırın. Yani çok sıkmamaya özen gösterin. Ve akmaması için devamlı döndürün. Daha sonra da spreyinizi uygulayın. Plastik kaplama gibi gayet güzel bir şekilde kapladı. Her şey yerli yerinde. Düzgün. Kılavuzumuzu kontrol ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi gayet sert. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese rast gelsin.